Hey Sitter, artık eski halimize geri döndük.
İyi ki pizza yedik. Yoksa insan haline dönemeyecektik.
Benim karnım yine aç. Hey Sitter bak, orada bir tane ev görüyorum.
Fakat eskisi gibi olmasın.
Merak etme, bu pembe.
Hadi bakalım gidelim o zaman.
Oh, sonunda geldik. Ha ha ha, galiba artık yeni iki tane lezzetli yemeğim geliyor. Hadi inelim.
Tamam hadi.
Geldim, merak etmeyin. Kim o?
Biziz.
Evet biziz. Bir dakika kızlar. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun içeri geçin. Size lezzetli mi lezzetli yemekler yaptım.
Tamam.
Aa evet kızlar, isterseniz bekleme sonunda bekleyebilirsiniz.
Tamam.
Tamam olur.
Bizim acıktığımızı nereden bildin?
Ben de bilmiyorum fakat kadın çok iyi kalpli birisi gibi görünüyor. Ha ha ha. Ne yazık ki onlar benim bu tür işlerle uğraştığımı bilmiyorlar. Her neyse, ilk önce solucan gözüyle almakla başlayayım. Sonra biraz örümcek gözü. Biraz da kurbağa kanı. Ve biraz da karıştırmamız lazım. Evet, şimdi sana Şimdi bayıltma tozumuzu etkin hale getirmek için birkaç sihirli söz söylememiz lazım. Ala kadavra alakazam. Şimdi bakalım. Wow, işte uyutma tozumuz hazır. Ay nerede kaldı bu kadın?
Ben de bilmiyorum ama çok acıktım.
Ay ben de. Ha evet, şimdi biraz üzerine toz dökelim ki bizim kızlar birazcık uyusun sadece. Evet, artık üzerinde tozlar var. Sizin için bir sürü tatlı hazırladım. Buyurun artık yemeğe başlayabiliriz. Geldik geldik. Wow, çok lezzetli görünüyor değil mi?
Aynen, hemencik yiyelim.
Bence de.
Çok güzel dondurma.
Evet, çok lezzetli.
Benim sanki uykum geliyor.
Aynen benim de.
Uhu, planım işe yaradı. Artık ikisi de uyuyor. Ay. Sonunda kazana gelebildik. Ay. Vay. Ne kadar ağırmış ya. Her neyse. Artık suyu kaynatma vakti geldi. Ups. Dışarıdan sesler duyuyorum. Yaşasın. Galiba yeni yemeklerim geliyor.
Sıcak sıcak, çok sıcak.
Asıl ben yanıyorum. Baksana. Altta ben kaldım. Tamam, çabuk kalk üzerimden. Hemen kaçalım.
Tamam o zaman hadi. Ah, hadi oldu.
Hadi. Hoppa hoppa. Oh, çıktım.
Bir önce kaçalım.
Tamam hadi. Koş.
Hadi.
Ne? Neredeler? Olamaz. Olamaz. Kaçmışlar. Ah Setter, benim hala biraz popom yanıyor.
Benimkisi de.
Ay, galiba biz orada pişirecekti.
Aynen.
Her neyse kızlar, siz siz olun. Tanımadıklarınızın evine asla ama asla
Girmeyin.